Tarihsel ve toplumsal bir ürün olarak sanat yapıtı, içinde üretildiği topluma hakim olan iktidar ilişkilerinden bağımsız düşünülemez. Koşullar tarih boyunca farklılık göstermekteyse de sanat, her dönemde gündelik yaşamla, ekonomik ilişkiler ağıyla ve egemen ideolojiyle etkileşim içinde olmuştur. 20. yüzyılın başlarında teknolojinin ve kitle iletişim araçlarının gelişimi, kitle kültürü olarak değerlendirilen ve piyasa koşullarına tabi yeni bir kültürel biçim ortaya çıkarır. Bu kültürel biçim, yüzyılın ilk yarısında büyük ölçüde olumsuz bir bakış açısıyla eleştirilmiş, 1960'lardan itibarense popüler kültür ürünlerini kutsayan bir anlayış ortaya çıkmıştır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Alımlayıcı, hegemonya, ideoloji, Frankfurt Okulu, kültür endüstrisi, kültürel çalışmalar, alt kültür. Bu programı izledikten sonra sanat üretiminin kolektif doğası nedir? Popüler kültür ürünleri sosyolojik olarak hangi bakış açılarıyla değerlendirilebilir? Özgürleştirici sanat üretim alanları nelerdir? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Sanatın gündelik yaşamla ilişkisini en açık biçimde görebilmek için onun doğuşuna kadar uzanmak gerekir. İnsanlıkla başlayan erken dönemde sanatın sonraki dönemlerde taşıdığı türden estetik kaygılardan uzak olduğu varsayılmaktadır. Örneğin insan avcılıkla yaşamını sürdürdüğü bu dönemde çetin doğa koşulları karşısındaki çaresizliğini kendisini bu zorlu koşullardan koruyan mağarasının duvarına yaptığı resimlerle ifade etmiştir. Ayrıca erken dönemde sanat etkinliğinin önemli bir belirleyicisi, sanatın pek çok durumda kolektif bir eylem olarak ortaya konulmasıdır. İnsanın toplu halde yaşadığı avcı toplayıcı dönemde bugün sanat olarak tarif ettiğimiz eylemler bu kolektif yaşam biçiminin bir parçası olarak karşımıza çıkmaktadır. Sanatsal etkinliğin kolektif bir dizi eylem sonucu ortaya çıkmakta olduğunu savunan görüş, özellikle 19. yüzyılda belirginleşen, sanatçıyı olağanüstü bir yeteneğe sahip, yalnız ve içinde bulunduğu koşullardan bağımsız bir birey olarak değerlendiren bakış açısına tam bir karşı çıkıştır.
Nitekim sanatçı her şeyden önce belirli bir tarihsel dönemde, belirli bir toplumda yaşamakta, toplumun genel anlam dünyasını paylaşmaktadır. Örneğin popüler İngiliz sanatçısı Damien Hirst'ün bir Mayfair galerisinin vitrinine yerleştirdiği enstalasyon çalışması aynı gece eseri çöp sandığını söyleyen bir temizlik görevlisi tarafından kaldırılıp çöpe atıldı. Yarı dolu kahve fincanları, sigara izmaritleriyle dolu kül tablaları, boş bira şişeleri, üzerinde boya bulaşığı olan bir palet, şövale, merdiven, fırçalar, şeker ambalajları ve yere yayılmış gazetelerden oluşan eser, A.S. Storm Galerisi'nin sergi açılışı öncesinde düzenlediği VIP galasında tanıttığı sınırlı sayıdaki eserin temel parçasıydı. Bu olay, sanatçının toplumun genel anlam dünyasını paylaştığını, sanatın gündelik yaşamı ne kadar iyi taklit ettiğini, hatta bazen taklitten de öteye gittiğini gösteren sayısız örnekten sadece biridir. 20. yüzyılın ilk yarısında Frankfurt Okulu düşünürleri özellikle Theodor Adorno ve Max Horkheimer, kültür endüstrisi kuramıyla kapitalist üretim ilişkilerinin kültürü bir endüstri, kültür ürünlerini ise meta haline getirdiğini öne süren eleştirel bir yaklaşım ortaya koyarlar. Nitekim Adorno'ya göre sanat hem içinde bulunduğu toplumsal duruma ilişkin bir eleştiri olanağını hem de bir başka dünya özlemini içinde barındırmalıdır. Oysa kültür endüstrisi sanatın bu olumlu işlevini tamamen siler. Kültür endüstrisi gerçek bir kültür değil, metalaşmış, sözde bir kültür üretir. Bu noktada kitle kültürünün amacı en geniş kârı getirecek, pazara yönelik ürünleri ortaya koymaktır. Bu amaç sanatsal üründe genel geçer kabullerin dışına çıkılmasını hemen hemen olanaksız kılarken sanatın içinde taşıdığı dönüştürücü gücü de elinden almaktadır. Adorno'nun kitle kültürü ürünlerinin standartlaşmasına ilişkin temel örneğini kullanılan müzikal altyapı, çalgılar, şarkı söyleme biçimi, hatta şarkı sözleri ve görsel imaj açısından birbirinden çok az farklılık gösteren popüler müzik oluşturur. Adorno'ya göre popüler müzik standartlaşmıştır. Her ayrıntının bir bütünlük kurgusuna hizmet ettiği bir senfonik eserden farklı olarak popüler müzik parçalarının mekanik yapısı bir parçada kullanılan bir ayrıntının kolaylıkla bir diğerine uyarlanabilmesini sağlar. Bu standartlaştırma dinleyiciyi tek tipleştirmeye yönelik bir uygulamadır. Ancak unutmamak gerekir ki belli bir tür içindeki benzeşme yüksek kültür içinde de karşımıza çıkabilmektedir. Örneğin belli bir döneme özgü klasik müzik yapıtları ortak müzikal ögeler taşımakta ya da ciddi roman kategorisindeki anlatılarda ortak temalar göze çarpmaktadır.
Sanat ürününün metalaşması kitle kültürüne özgü yeni bir durum değildir. Ancak sanat ürününün ticari bir amaçla üretilmesi, hatta teknoloji aracılığıyla yeniden üretilebilir hale gelmesi bu noktada önemli bir dönemeci oluşturmaktadır. Buna en iyi örnek çok sayıda baskısı yapılabilen fotoğraflardır. Walter Benjamin'e göre özgün sanat ürünü üretildiği zaman ve mekana özgü bir tarihsellik taşır. Bir sanat ürününün en yetkin kopyası bile aslının üretildiği zaman ve mekan içindeki özel konumundan yoksundur. Ayrıca sanat ürünü teknolojik olanaklarla yeniden üretimi sonucunda kendi tarihsel varoluşu nedeniyle taşıdığı biricikliği ve kutsallığını kaybeder. Ancak Benjamin bu durumu olumsuzlamaz. Aksine Benjamin'e göre sanat yapıtının kutsallığını kaybetmesi onu bir defaya mahsus olmaktan çıkartmakta ve güncelleştirmektedir. Kültürel çalışmalar, kitle kültürünün ele alınışında popüler olana değer atfetmesi açısından Frankfurt Okulu'yla karşıt bir konuma yerleşir. Bu alana giren çalışmalarda kültür yalnızca ekonomik altyapı tarafından belirlenmez. Aynı zamanda kültürün alımlayıcıları tarafından şekillendirilen dinamik bir yapı gösterir. Popüler kültür ürünlerini inceleme konusu yapan çalışmalar özellikle alımlayıcının konumuna odaklanmaktadır. Buna göre izleyici ve dinleyici yalnızca kendisine sunulanı almakla yetinmez, belirli tercihler yaparak söz konusu kültürel ortamda belirleyici rol oynar. Sanat üretimi açısındansa hem yüksek kültür hem de popüler kültür alanında sanatçıların benzer kaygılarla ürün verdiği, amaçları vesaire açısından da benzeştikleri görüşü ileri sürülür. İnternet son 30-40 yıllık zaman diliminde kapitalizmin yeniden yapılanması ve küreselleşmenin hız kazanması sürecinde ekonomik, kültürel ve siyasal alanların dönüşümünde önemli rol oynamıştır. Küresel dünyaya ulaşabilmekteki hız ve kapasitenin yanı sıra denetimin güçlüğü de interneti bir özgürlük alanı haline getirmektedir. Görüntü, müzik, metin gibi çok sayıda ögeyi bir arada kullanma olanağı sağlayan bilgisayar teknolojileri, internet, dijital sanat ve internet sanatı gibi teknolojiyi araç, malzeme, hatta konu edinen yeni sanatsal uygulamaların doğmasına aracılık etmiştir. Tabii ki burada kastedilen teknolojinin sanat üretimini kolaylaştırmakta olduğu değil, geleneksel sanat yapma biçimlerinin dışında ve bu alana dahil olmayan kişilere olanaklar sunmakta olduğudur.
Alt-kültür en genel anlamda egemen kültür içinde bazı genel kültürel normlara uyum göstermekle birlikte kendilerine özgü davranış kalıpları geliştiren grupları tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Bunlar etnik, dinsel, cinsel azınlıkların oluşturduğu topluluklar olabileceği gibi ortak değerler çevresinde bir araya gelen gruplar da olabilirler. İşte müzik, alt kültür grupları için temel değerlerin yansıtıldığı kolektif bir üretim ve tüketim alanıdır. Nitekim sanatsal etkinliğin bir direnme biçimi olarak öne çıktığı alt kültür grupları özellikle müziğin üretim ve tüketiminde kendilerine özgü kodların kullanımıyla ana akım kültürden ayrılır.
Kapitalizmin ve teknolojinin gelişmesi, kitle iletişim araçlarını ve onların aracılığıyla daha geniş kitlelere seslenen popüler sanat biçimlerini beraberinde getirmiştir. 1940'larda yeni yeni oluşmakta olan bu endüstriyel ortamı izleyen Frankfurt Okulu düşünürleri, sürecin sanat ürününü metalaştırdığını ileri sürmüştür. Ancak 1960'lı yıllardan itibaren toplum bilime hakim olan anlayış, bireyin anlam dünyasının oluşmasında kişi ve grupların birbirleriyle etkileşiminin önemine dikkat çeker. Bireyin kendisine dayatılan anlamları kabullenmek yerine bu süreçte belirleyici rol oynadığını da vurgular. Günümüzde ise internet ve bilgisayar teknolojileri yeni sanatsal biçimlerin ortaya çıkmasına olanak tanımış, sanatsal ürünlerin üretimi ve paylaşımı açısından özgürleştirici bir ortam sunmuştur. Örneğin alt kültürlerin de sanat üretimi açısından özgün bir alan oluşturdukları söylenebilir. Bu programda popüler kültür ürünleri sosyolojik olarak hangi bakış açılarıyla değerlendirilebilir? Özgürleştirici sanat üretim alanları nelerdir? Sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Kültür Sosyolojisi ders kitabının 8. ünitesinde yer almaktadır.